İlk kez Aralık ayında Çin'de görülen bulaşıcı yeni tip koronavirüs, Dünya Sağlık Örgütü tarafından on bir Şubat'ta kovid on dokuz adıyla anılmaya başlandı. Virüs insandan insana temel olarak öksürük, aksırık ya da konuşurken yayılan tükürük parçacıklarıyla bulaşıyor. Bu parçacıklar bulaşma mesafesindeki kişinin ağız ve burun yoluna ulaşabiliyor. Virüs taşıyan bu tükürük damlacıkları ağır olduklarından uzun mesafeler kat edemiyor. Ancak bir metre mesafede etkili olabiliyorlar ve sonrasında yakındaki yüzeye düşüyorlar. Koronavirüsün yüzeylerde ne kadar hayatta kalabildiği ise henüz bilinmiyor. Bu nedenle yüzeylerin temizlik malzemeleriyle silinmesi büyük önem taşıyor. Ellerimiz gün içinde virüs bulunma ihtimali olan birçok noktaya dokunuyor. Ellerimiz aracılığıyla kendimize virüs bulaştırmayı engellemek için gözümüze, burnumuza ve ağzımıza dokunmayı engellemeliyiz. Hapşırırken ve öksürürken ağzınızı ve burnunuzu dirseğinizin kıvrımı ile kapatın. Eğer bu sırada bir mendil kullandıysanız işlem sonrası bu mendili çöpe atın, bir daha kullanmayın. Yeni koronavirüsten korunmanın en iyi yolu alkol içeren sıvılarla ya da su ve sabun kullanarak elleri sık aralıklarla temizlemek. Bu yolla eğer ellerinizde ise virüs temizlenecektir. Sağlıklı kalın ve koronavirüs yayılmasını engellemeye katkıda bulunun.